Merhaba, gönderdiğin kaynakları inceledik ve bugün yaşamın adeta motoru sayılan bir konuya giriyoruz, madde döngüleri.
Evet.
Yani bu temel maddeler, işte su, karbon, azot, gezegenimizde nasıl bir yolculuk yapıyor bunu konuşacağız.
Hı hı.
Kaynaklar bu maddelerin ekosistemdeki sürekli devinimini ve canlılık için neden vazgeçilmez olduklarını çok güzel anlatıyor. Gelin bakalım bu geri dönüşüm sistemlerine biraz daha yakından.
Kesinlikle tam da dediğin gibi yaşamın devamı için bu temel elementlerin yani suyun, karbonun, azotun sürekli alınıp kullanılması ve sonra tekrar doğaya dönmesi şart.
Evet.
Canlılarla cansız çevre arasındaki bu sürekli alışveriş yani madde döngüleri gezegenimizin dengesini sağlıyor aslında. Kaynakların da işaret ettiği gibi bu döngüler olmazsa hayat bildiğimiz şekliyle pek mümkün olmazdı.
O zaman ilkiyle su döngüsüyle başlayalım, ne dersin? Hayatın temeli sonuçta hücrelerimizin çoğu su, gezegenin yüzeyi su. Bu hareket nasıl işliyor? Kaynaklarda güneş enerjisi ve yer çekimi etkisi vurgulanmış özellikle.
Evet. Temel mekanizma bu aslında. Şöyle ki, güneşin ısısıyla okyanuslar, göller, nehirler, hatta topraktaki su bile buharlaşıyor.
Buharlaşıp atmosfere karışıyor.
Aynen, atmosfere yükseliyor. Bitkiler de terlemeyle hani transpirasyon diyoruz ya, onunla katılıyor bu sürece.
Hı hı.
Atmosferde bu yükselen su buharı soğuk havayla karşılaşınca yoğuşuyor, bulutları oluşturuyor. Sonra da yer çekimiyle yağmur, kar gibi yağışlar halinde hop yeryüzüne geri dönüyor.
Çok basit gibi ama müthiş bir sistem.
Kesinlikle. Kaynaklardaki bir detay da ilginçti. Bir su molekülü atmosfere girdikten sonra yeryüzüne dönmeden ortalama sadece 8-10 gün kadar havada kalıyormuş.
Vay, kısa bir süre aslında.
İnen suyun bir kısmı işte akarsulara, göllere karışıyor, bir kısmı toprağa sızıyor, yeraltı sularını oluşturuyor, bir kısmı da hemen tekrar buharlaşıyor. Bitkiler kökleriyle alıyor suyu, hayvanlar içerek ya da yedikleri besinlerden alıyor.
Anladım. Peki gelelim karbona. Yani tüm organik moleküllerin bizim yapımızın temel taşı. Onun döngüsü nasıl işliyor? Kaynaklar karbondioksitin yani CO2'nin kilit rolüne dikkat çekiyor.
Aynen öyle. Karbonun ana depoları atmosfer, CO2 gazı olarak, bir de okyanuslar, orada da çözünmüş CO2 ve bikarbonat şeklinde bulunuyor.
Tamam.
Karadaki bitkiler ve okyanustaki o mikroskobik canlılar, fitoplanktonlar, fotosentez dediğimiz o muhteşem süreçle atmosferdeki veya sudaki CO2'yi alıp şeker gibi organik bileşiklere dönüştürüyorlar.
Yani karbonu katı hale getiriyorlar bir nevi.
Evet, canlı yapısına katıyorlar. Bu karbon sonra besin zinciri yoluyla otçullara, onlardan etçillere geçiyor. Yani aslında yediğimiz her şeydeki karbon bir zamanlar havadaydı.
İlginç gerçekten.
Tabii Solunumla biz ve diğer canlılar CO2'yi geri veriyoruz atmosfere, bir de ölü organizmalar ve atıklar var. Onlar da ayrıştırıcılar yani bakteriler ve mantarlar tarafından parçalanınca karbon tekrar atmosfere veya toprağa dönüyor.
Fosil yakıtlar da var tabii.
Ha, evet. Kaynaklar ona da değiniyor. Fosil yakıtların yani kömür, petrol, doğalgazın yanmasıyla da büyük miktarda karbon CO2 olarak atmosfere salınıyor. Bir de okyanusların devasa bir karbon yutağı olduğu ama bunun da sınırları olduğu belirtilmiş.
Anlıyorum. Yani karbon hem biyolojik hem de jeolojik süreçlerle sürekli bir döngü içinde. Peki şimdi azota geçelim mi? Proteinlerin DNA'nın yapısında var ama atmosferdeki hali N2 gazı çoğu canlı tarafından kullanılamıyor. Bu nasıl çözülüyor peki?
İşte burada işin rengi biraz değişiyor. Devreye çoğunlukla mikroorganizmalar giriyor. Atmosferin %88'i azot gazı, N2, ama bu form çok kararlı, yani bağları çok güçlü. Çoğu canlı onu öylece kullanamıyor.
Hmm.
Azotun canlıların kullanabileceği formlara, yani amonyak NH3 veya nitrat NO3- gibi formlara dönüştürülmesine azot fiksasyonu diyoruz. Kaynaklarda da belirtildiği gibi bu işi ya baklagillerin köklerinde yaşayan rizobium gibi özel bakteriler yapıyor.
Evet, o meşhur bakteriler.
Aynen. Ya da topraktaki veya sudaki başka azot bağlayıcı bakteriler, siyanobakteriler falan. Biyotik fiksasyon. Bir de şimşek, yıldırım gibi atmosferik olaylar da az miktarda azotu fikse edebiliyor. Abiyotik fiksasyon.
Vay canına. Yani hem canlılar hem de doğa olayları devrede. Bu bakterilerin rolü gerçekten inanılmaz o zaman. Peki azot toprağa geçti diyelim, o formlara dönüştü. Sonra ne oluyor? Döngü nasıl tamamlanıyor?
Şöyle oluyor, bitkiler bu fikse edilmiş azotu, yani amonyumu veya nitratı topraktan alıyorlar. Hayvanlar da bitkileri yiyerek azot ihtiyaçlarını gideriyor.
Tamam, besin zinciriyle ilerliyor yine.
Evet, sonra canlılar öldüğünde veya işte atık ürettiklerinde ayrıştırıcılar devreye giriyor yine. Bu organik azotu tekrar amonyağa dönüştürüyorlar. Ama iş burada bitmiyor.
Bitmiyor mu?
Hayır, başka bakteri grupları sahneye çıkıyor. Nitrifikasyon bakterileri. Bunlar amonyağı önce nitrit, NO2-, sonra da nitrata, NO3- çeviriyor. Bu nitrat bitkilerin en kolay alabildiği formlardan biri. Yani bu adım toprağı zenginleştiriyor aslında.
Anladım, bitkiler için kullanışlı hale geliyor.
Aynen öyle. Son bir adım daha var. Denitrifikasyon.
Burada da başka bakteriler topraktaki nitratı tekrar azot gazına N2'ye dönüştürüp atmosfere geri gönderiyor. Böylece döngü başa dönmüş oluyor.
Yani hem toprağa katan hem de topraktan alıp atmosfere veren bakteriler var. Çok hassas bir denge.
Kesinlikle. Kaynaklar bu adımların hassas dengesine ve özellikle işte tarımda kullanılan gübrelerin falan bu dengeyi nasıl etkileyebileceğine de işaret ediyor.
Görüyoruz ki suyun döngüsü daha çok fiziksel olaylara dayanıyor, değil mi? Buharlaşma, yoğuşma gibi. Karbonun döngüsü büyük ölçüde fotosentez ve solunuma bağlı. Azotun döngüsü ise o tamamen mikroskobik canlıların krallığı gibi.
Çok güzel özetledin, aynen öyle. Ve hepsi birbiriyle inanılmaz derecede bağlantılı. Yaşamın sürekliliği için bu döngülerin sağlıklı işlemesi şart. Bu incelediğimiz kaynaklar da bu doğal mekanizmaların ne kadar etkileyici ve hassas olduğunu gösteriyor.
Kesinlikle.
Doğa bu temel elementleri nasıl ustaca geri dönüştürüyor, tekrar tekrar kullanıyor, inanılmaz bir sistem. Peki şunu hiç düşündünüz mü? Bu döngülerin örneğin kaynaklarda da değinilen artan endüstriyel faaliyetler, işte fosil yakıt kullanımı, ormansızlaşma, yoğun tarım gibi etkenlerle günümüzde nasıl bir baskı altında olduğunu?
Evet, bu önemli bir soru.
Bu hassas dengelerdeki oynamaların, yani bu döngülerdeki değişimlerin uzun vadede ne gibi sonuçlar doğurabileceğini belki de bir sonraki derinlemesine incelemeniz bu konu üzerine olabilir.